Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Edirne'nin mamzana tarifini vereceğim. Mamzana mezesi. İyi seyirler. 2 adet patlıcanımı ve 4 adet kapya biberimi aldım, bir fırın tepsisine koydum. Patlıcana delikler açıyorum ve bunu fırında közlüyorum. Patlıcanlar ve biberlerim közlendi. Közlenen patlıcan ve biberlerimi daha kolay soyabilmek için derin bir kaseye alıyorum. Daha kolay soyulması için üzerine bir tabak kapatıyorum ve bu şekilde yarım saat bekletiyorum. Yarım saat beklettikten sonra şimdi biberlerimi ve patlıcanlarımı soymaya geçiyorum. Bu şekilde biraz beklettiğimizde patlıcan ve biberlerimiz daha çabuk soyuluyor. Ben biberlerin tohumlarını çıkararak közledim. Siz de bu şekilde yaparsanız işiniz de kolaylaşmış olur. Biberlerden sonra patlıcanlarımı da güzelce soyuyorum ve bunları ufak ufak doğruyorum. Patlıcanları doğradıktan sonra kapya biberlerimi de aynı şekilde doğruyorum. Mezemize ilave edeceğimiz 3 adet domates ve 3 adet de köy biberini de ufak ufak doğruyorum. Şimdi bunları ocakta pişirmeye geçiyorum. Tavamı ocağa alıyorum ve 4 çorba kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Ve doğradığım köy biberlerini ilave ediyorum. Bunları güzelce kavuruyorum. Biberlerim kavrulduktan sonra 3 adet doğradığım domatesleri de ilave ediyorum. Bunları da karıştıra karıştıra yumuşayana kadar pişiriyorum. 1 çay kaşığı tuz ve değirmenden karabiber çekiyorum. Tuzunu ve karabiberini ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyorum. 1 çay kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Biberlerimiz kızardı. Domateslerimiz yumuşayana kadar bu şekilde pişiriyorum. Domatesler yumuşadıktan sonra közlediğimiz kapya biberlerini ve patlıcanları da ilave ediyorum. Tekrar bir taşım kaynatıyorum. Çok güzel bir meze oluyor. İsterseniz bu şekildeyken konserve şişesine koyup kış için saklayabilirsiniz. Ama ben sarımsaklı yoğurtla servis edeceğim. Bir kaseye biraz süzme yoğurt, biraz da normal yoğurt alıyorum ve üzerine 2 diş sarımsak rendeliyorum. Sarımsak ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ben tuz ilave etmedim. Siz isterseniz tuz da ilave edebilirsiniz. Şimdi pişen mezemi tabağıma alıyorum. Yoğurdumun kesilmemesi için soğuduktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurdu gezdiriyorum.
Mezemin üzerine dökmek için tava alıyorum ve içine 2-3 çorba kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Bir tepeleme tatlı kaşığı da kırmızı tatlı toz biber ilave ediyorum. Bunu ocakta bir taşım pişiriyorum. Daha sonra mezemin üzerine gezdiriyorum. Edirne'mizin mamzanası hazır. Davet masalarımız için bir meze daha paylaşmış oldum. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ailecek oturduğunuz sağlıklı, bereketli sofralarınız olsun. Afiyet olsun.